Evet arkadaşlar, merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 10. sınıf matematiğe hazırlığa devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. Evet arkadaşlar, nerede kaldığımızı bize gösteren bir şey var burada. Bunu da bir önceki videodan hatırlayacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işe yaradı. Çok amaçlı şeylerde kullanabiliriz bunları arkadaşlar. Böyle şu şekilde göstereyim size. Şimdi dersimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Pascal üçgeni ve binom açılımında kalmışız. Arkadaşlar, Pascal üçgenini ortaokulda görmüştük. Ben yine de bir göstereyim size arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu şekilde anladım. Bunun böyle çapraz çapraz gidince hep 1 yazılıyor. Bu tarafta 1 yazılıyor. Arada kalan mesela burada hep çapraz, burada da çapraz. Burada ortada kalan kısmına buradaki sayıların toplamı yazılmış. 2 yazılmış. Mesela bunun hemen bir örneğini yapalım şu kenarda. Bunun devamını yani. 1, 2, 1 denmiş. Bu çapraz hep aynı gideceği için 1 olur. Buraya da kalan kısma 3 yazarız. Burada da kalan kısma 3 yazarız. Burası çapraz olduğu için 1 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu Pascal üçgenindeki en baştaki terim şu şekilde bulunuyor. X artı veya eksi y'nin sıfırıncı kuvveti. Yani bu da 1'e eşit olacak arkadaşlar, bildiğimiz gibi. Çünkü her sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşit oluyor. Sadece eksi, eksi, eksi sayıların sıfırıncı kuvveti eksi 1'e eşit oluyordu. Diyelim ve devam edelim. Buradakilerin arkadaşlar şu ikinci sıradaki terimler şu şekilde bulunuyor. X artı veya eksi y'nin birinci kuvveti arkadaşlar, gördüğünüz üzere zaten her sayının birinci kuvveti ne eşit oluyor arkadaşlar? Kendisine eşit oluyor. Bunlar da böyle bulabiliyoruz. Burası arkadaşlar az önce söylediğim gibi çapraz bir hep çapraz çapraz bir biçimde hep bir yazılacak. Burada da böyle. Sadece mesela bu bir yazdıktan sonra gelen yere bu iki sayının toplamı yazılacak diyeyim. Şimdi bunları nasıl bulacağımızı söyleyeyim size. X'in artı veya eksi y'nin ikinci kuvveti arkadaşlar. Bu kural bize bu şekilde verilmiş. Pascal bize bu şekilde bunları öğrenmemizi istemiş. Şimdi arkadaşlar hemen burada bakalım nasıl, yani ne demek istiyor bize burada bunlar. Yani bunlar ne demek istiyor? Bunları nasıl bulacağız? Anlatıyoruz ama anlamadıktan sonra anlatmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar x artı y'nin ikinci kuvveti.
Nasıl açıldığını biliyoruz arkadaşlar. Mesela ben şurada göstereyim size. A artı B'nin ikinci kuvveti arkadaşlar A'nın karesi artı 2AB artı B'nin karesi, bunu biliyoruz. Bunda x ve y şeklinde yapacağız. X'in karesi artı 2xy, çünkü bunların çarpımının iki katını alıyoruz. Burada da y kare diyoruz. Arkadaşlar şimdi burada şuna dikkat çekiyoruz. X karenin başına ne vardır arkadaşlar? Gizli bir 1 vardır. Bunu biliyoruz zaten. Şurada yazdım. 2xy'nin başına ne vardır zaten? 2 olduğu için başında da gizli bir 2 vardır. Y kare arkadaşlar başında bunun gizli bir var. Biliyoruz bunu. Buradaki şu 2xy'nin başındaki 2 pek gizli olması, gizli olup olmamasıyla pek bir şey yok. Zaten burada 2 yazıyor. Buradan da anlayabiliriz arkadaşlar. Çok gizli işlerle uğraşmaya gerek yok. Mesela diyelim ki 3. kuvvetini alacağız bunları. Nasıl yapacağız? Şöyle yine. Bunu öğreneceğiz inşallah. X artı y'nin 3. kuvveti şu şekilde arkadaşlar. Bunun 3 çarpımının 3 şeklinde olmuş hali diyeyim. X'in küpü artı 3x kareye. Bakın arkadaşlar şuna göre sadece x'in karesi olmuş. Bir de 3 oldu zaten. Burada küpü dediği için bize. 3x kare, 3x kareye artı 3xy kare artı y küp arkadaşlar. Şimdi bunların başındaki gizli sayılara bakıyoruz. Bunun başında ya neden gizli bir diyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun başında 2, 3, 5 herhangi bir sayı olmadığı için gizli bir vardır. Zaten 1 ile çarpımda kendine eşit olur diyoruz. Ve başına gizli bir var. Demek ki bunun 3. kuvvet şundan sonra gelecek sayılar şöyle 1 diye yazılı 1 var. Sonra arkadaşlar 3x karenin başına gördüğümüz gibi 3 var. Gizli 3 de diyebiliriz bunu ama fark etmez. Zaten aynı şeye denk geliyor. Aynı şekilde burada da öyle var arkadaşlar. Y kare, y küpün başında da arkadaşlar bir şey olmadığı için gizli 1 var diyorum. Ve binom açılımına geçeyim arkadaşlar. Şimdi bizden <clears throat> x artı veya eksi y'nin n'inci kuvvetini istiyorsa şöyle uzun bir şekilde bulabiliriz bunu. Bu neden uzun biliyor musun arkadaşlar? Mesela 10. kuvvetini istedi diyelim. O yüzden böyle uzun. Mesela 1 ise birden 2'ye çıkarıp da boşuna uzatmaya gerek yok.
Onu zaten bir yerde buluruz. Burada da zaten söylemiş bize 1, 2 falan diye. N'in sıfırıncı kuvveti o. N'in, pardon okuyamadım. N'in sıfırlı kombinasyonu çarpı x üzeri n. N neyse artık burada arkadaşlar. <clears throat> X üzeri n artı veya eksi n'in birli kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi 1 çarpı y'nin birinci kuvveti artı n'in ikili kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi 2 çarpı y kare. Bunu bu kadar uğraşmaya gerek yok. Hemen şurada bir tane kuralla, bir iki kuralla size zaten anlatmış olacağım. Arkadaşlar şimdi burada kaç terim olduğunu şöyle buluyoruz. N artı 1 diyelim 10, 10 mu n? 10'dan bir fazla olacak. Yani 11 terim olacak. <clears throat> Şimdi bunlar x'in azalan kuvvetlerine göre yazıldığında baştan r artı 1 terim n'in r'li kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r'dir. Şimdi arkadaşlar ben böyle konuşurken pek anlayamayabilirsiniz. O yüzden bunları not almanız gerekiyor. Ya da bir soruyla falan pekiştirince aklınıza kalıyorsa sürekli tekrar gerekiyor. <clears throat> Şimdi ben bir soruyla pekiştirmeye çalışacağım sizler için arkadaşlar. Şöyle kamera ayarlayayım. Her neyse. 2x artı 1'in 5. kuvveti ifadesi x'in azalan kuvvetlerine göre yazıldığında baştan 4. terimi bulalım. Arkadaşlar bizden 4. terim istiyor. 4'ten önce ne gelecek 4. terimden önce? 3. terim. O yüzden biz 3. terimi 3 yani 3. terimin 3'ünü alarak yapacağız bu soruyu. Nasıl yani? Şuradaki kurala göre hemen. 5'in üçlü kombinasyonu çarpı 2x 5 eksi 3 çarpı 1'in kuvveti. Yani 1'in küpü. Yani nasıl oluyor arkadaşlar? Burada n ne oldu? 4, n 5 oldu. Çünkü arkadaşlar kuvvetimiz 5 gördüğümüz üzere. R'miz ne oldu? 3 oldu. Çünkü 4. terimden bir önceki terim alacağız. Zaten bizden 4. terim istiyor arkadaşlar. O yüzden 3 aldık. 3. terim olduğu için. X'imiz neydi arkadaşlar? 2x gördüğümüz üzere. Sonra n eksi r. N'i bulmuştuk 5. R'de 3 zaten. 5 eksi 3. Şöyle gözüküyor. 5 eksi 3. Çarpı 1'in küpü. Burada y ne olacak yani arkadaşlar? Şurada gözüken 1. 1'in küpü y. 1 burada y olarak alacağız onu. Yani işlemde de bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi bunu çözmeye kalkalım arkadaşlar. Ne yapacağız?
Arkadaşlar 5'in üçlü kombinasyonu olduğu için kısa yol. 5'ten geri 3 yazacağız. Sonra bunları çarpacağız. Öyle olunca zaten alttakiyle sadeleştirip hemen kısa yoldan bulabiliyoruz. 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3 faktöriyel. 3 faktöriyel ne demek arkadaşlar? 3 çarpı 2 çarpı 1. Sadeleştirmeleri görüyoruzdur. Burada 3 var. Burada da 3 var. Hemen sadeleştirdik. Burada 2 var. Burada 4 var. İkisini de 2'ye bölüyoruz. 2 kaldı. Sonra artık ne kaldı? 5 ve 1 kaldı. 1 zaten bir işe yaramaz. 5 kaldı. Burada gördüğümüz gibi 5'ten 3 çıkarınca 2 kalıyor. 2x'in karesi çarpı 1. Çünkü 1'in her kuvveti 1'dir. 5 kalmıştı arkadaşlar. 2x'in karesi ne olur? 4x kare. Sonra arkadaşlar bunu şey yapıyoruz. Burada 2 kalmıştı. Bunu da unutmayalım. Söylemedim az önce. Sadeleştirince 2 kaldı. Yanlış anlaşılmasın. 2, 5 çarpı 2 10. 2x'in karesi neydi arkadaşlar? 4x kare. Bu da eşittir 40x kareye. Hemen diğer konumuza geçiyoruz. Olasılık arkadaşlar. Bunu zaten ilkokuldan beri görmüş olduğumuz bir konu. O yüzden çok zorlanmayacağımızı umuyorum. Ki öyle de olacak. Olasılık arkadaşlar ne demek? Bunun örnek uzayı olayı falan var. Önce bunlara bakıyoruz. Bir deneyde elde edilen tüm sorulara mı sonuçlara mı? Sonuçlarıdır arkadaşlar. Sanırım yanlış yazdım. Olabilir böyle hatalarımız. Bir deneyde elde edilen tüm sonuçlara örnek uzay deniyor. Örnek uzayın her bir çıkıntısına ise olay denir arkadaşlar. Örnek uzayda E harfiyle gösterilir. Şu büyük E ile. Hemen arkadaşlar bir sorumuza bakalım. Birden 15'e kadar olan sayıların yazılı olduğu eş kartlar bir torbaya atılıyor. Tamam. Torbadan rastgele seçilen bir topun üzerindeki sayının asal olma durumunu inceleyeceğiz. Yani rastgele seçilen bir topun asal olma olasılığı nedir demek istiyor bize. Hemen bakalım. Kaç tane sayımız olacak torbamız içinde? 1'den 15'e kadar olduğu için 15 tane olacak arkadaşlar. Bu 15 tane örnek uzay olur. Yani buradaki şeyimiz sorularaymış demek. 15 tane. Tamam. 15 durumumuz var torbanın içinde. 1'den 15'e kadar olan sayıların kaç tanesi asal hemen bakalım. 2 asal. Zaten en küçük asal sayı 2. 2, 3, 5, 7, 11, 13. Kaç tane? 6 tane var arkadaşlar. Bu da olay demek oluyor.
Olay bu. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Demek ki 6 asal durumumuz var. Tüm şeylerimiz arkadaşlar. Tüm sorularımız, konuşamıyorum. Tüm sayılarımız kaç tane? 15. Bizden istenen durum ne? 6 tanesi. Yani arkadaşlar bir olayın olma olasılığı istenen bölü örnek uzay. Örnek uzay neydi bu soruda? 15 tane sayımız olduğu için 15'ti. Bunu buradan pekiştirebiliriz. Bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı 1. Neden arkadaşlar? Bir olayın olma olasılığı zaten 1. Olmama da 0 oluyor. Toplarsak 1 olur arkadaşlar. Gerçekleşme olasılığı eş olan olaylara eş olasılıklı olaylar denir arkadaşlar. Bu zaten mantıken bulabileceğimiz bir şey. Bunu herhangi biri izlediğinde bu kız ne kadar zeki diyebilir yani. Her neyse, her durumda gerçekleşen olaylara kesin olay, gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylara ise imkansız olay diyoruz. Mantıken zaten. Evet arkadaşlar. Bundan sonra konumuz fonksiyon. Onu şimdi geçmeyeyim. Çok videoyu uzun tutarak da sizleri sıkmak istemiyorum. Bu yüzden arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.